Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ORMANDA 99 gece oynuyoruz. Bu ne? Yeni güncelleme gelmiş, onu oynayayım dedim. Bakıyoruz öyle öyle. Oyuna ping diye bir şey mi gelmiş? Ne? Sanırım. Tam bilmiyorum. Efendimiz Batancı ışıltı böceklerini yiyin. 50 tane ışıltı böceği kullanacakmışız. Kültist kralı yen diyor. Şu ışıltı böceklerini tamam derim de şu ne? Bilmiyorum arkadaşlar ya. Bir sürü garip garip şekil şükür şeyler var. Agalar hadi ya. Biriniz açsın bir tane şey. Dur, bu değil. 4 kişilik kur işte ya. Ne oluyor ya? Hadi, hadi agalar. Hadi, hadi agalar. Helalsiniz. Bakalım bir kim kaç gün hayatta kalmış, inanın bilmiyorum. Böyle şey değişmiş. Bakalım bakalım. Dur lan, şuradan kömür çıkar. Aa, bu ne? Bu ne? He arkadaşlar, anladım. Ping'e basarak şey edebiliyorsunuz. <laughs> Kömür buldum. Ne haber? Anladım arkadaşlar, yani konuşmadan şey etmeyi öğretmişler. Roblox'un hani chat'i kapandı ya. Yaş sınırı istiyor. Ping şey getirmişler. Anlaşıldı. Oo, bu ne? Arkadaşlar kocaman bina geldi. Spam. Açın. Open the door. Night Until Test. Aç şunu. Burası dışarı çık. Aşağı giden bir yol var. Aa, burada zor modu mu açıyor? Ben de kendiminkini açtım. Ne oldu şimdi arkadaşlar? Burada bir şeyler var. Neyse, öğreniriz. Çıkalım. Şuradaki evde lootları yiyelim. Maşallah zaten. Ye bir sal abla.
Oo, iyi çuval verdi. Güzel başlangıç. Ne çıkacak? Kurt çıkmasın. Şu biyomları da açmış olayım. Kurt çıkmadı. Civciv çıkacak. Kurt çıkacak. Şurada tuvalet var. Sıçma yeri. <laughs> Sadece ben hakaretler ederim. Yani küfür edeceğimi şey etmeyin yani. Tamam, ateşi bunlar %100'lemiş. Köklemiş ateşleri. Uuu, çok güzel bir başlangıç yaptık arkadaşlar. Çok güzel bir başlangıç. Şundan şey çıktı. Şurayı bir daha pingliyorum. Tamam. Tavşan ayağı çıksın. Çıkmadı da neyse. Tamam arkadaşlar, tekniğini öğrendim. Güzel bir teknik. Güzel düşünülmüş. Şimdi durun. Aa, şey yazanı. Nedir adı? Benim bu arada şeye ihtiyacım var. Harita. Ben haritasız yaşayamam. Bunun için hemen kıralım. Şimdi ateş böcekleri neredesiniz? Ateş böcekleri. 50 tane ateş böceğini ye diyor. Ne alakaysa yemek. Ama benim. Oo, tavşana ya. Güzel. Şimdi bizim bize bir tane de kurt. Au au öldürmemiz lazım. Gel. Uuu, tekte. Hayt. Arkadaşlar tekte. Aa! Arkadaşlar bakın, bak böyle yerlerinde belirtebiliyormuşuz. Ben de tam da haritayı ne ara yapacağım, ne zaman yap. Şimdi bunları ye demiş. Tamam. Tamam. Buldukça bunları kullanacağız. Şunlar değil.
Tamam. Şimdi hemen şuradan takası yapalım. Şimdi İBAT'ta değil, tüfek mermisi alalım. Şimdi ben sen dur. Kurt kürkünü de verdim. Bana mızrak ver ya. Kurt tüccarıyla iyi bir anlaşmalarımızı yapmış bulunduk. Benim şey nerede? Mermi bir. Ben cidden bir tane mi? Burada varmış lan. Cidden herkes çıktı mı? Yok, 3 kişi de hayatta ha. Lan bu ne? Ha şey bu. 4 şey de o. Burada niye böyle bir şey var? Şimdi ona da gelelim. Şimdi burada oradaki şey neden yandı? Onu da bir bakalım bir burada ne var? Tonight. Test bu akşam. Test bu akşam gerçekleşiyor. Şöyle yemekleri toplayalım ya. Bir sürü şey kaldı. Ortalık şey alanı. Şurada şey var da bir sürü şey var orada. Şey de şey şey de şey. Şey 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 şey. Aha. Çok seviyorum ben bu bölgeyi. Her yerden sandık vırtlıyor, zırtlıyor. <laughs> Vırtlıyor, zırtlıyor dedim yani, bilirsiniz. Duymadıysanız. Uuu, tüfek mermisi. Çık. Oo, bir tane daha tüfek mermisi. Acıkma işte. Acıkma. Tamam, şunları alıp göçeriz. Son bir şey. Ha, şu ev. Oo, şurada bir şeyler var da. Ayran akşam olabilir. Kaç. Kaçın. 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 Yiyecek lazım bana. Çilek. En yakın çileğin çıktığı yere bakın arkadaşlar. Daha ilk günden acıktım. Tamam, şimdilik yeter bu. Geçerli. Oo, şurada bir sürü oğlum varmış lan. Hala gece yaklaşmadı mı cidden? Çıkan şeylerin. Oo, dur. Sandalyeler çok iyi şey diyor. Tamam, bunları mağaza. Tamam. Bir tane değil, iki tane değil, üç tane yiyelim. Şimdi bir tane güneş kadranı yapamıyoruz. Pusula da yapamıyoruz çünkü şeyimiz yok. Tamam, birazcık yiyecek alalım. Aha. Uyarı.
Ne oluyor? Ben şok şu anda. Kamera şeyi olsa ben şok. Ne oldu? <gasps> Benim oraya gitmem lazım. Neresi ora? Ha şura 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 şura. Benim acilen buraya girmem lazım. Açın. Açın susam. Hungry deer not detected. Food for sports. Arkadaşlar ne oluyor? Şu kolu bir indirdik çevirdik. Bir şeyler oldu. Neyse artık hadi gidelim artık. Zaten sabah olacak şimdi. Nerede lan? Yakacağım şunu. Takıldı yere bak. Çıkarma. Çıkarma adamı. Zort. Ne haber? Baba Peri 33. Şimdi bir tane şundan yapalım. Artık zamanı öğrenmenin vakti geldi de geçiyor. Bu bir. İkincisi şurada bir morselimiz varmış. Lan benim koyduğum yemekler ne ara bitti lan? Bir tane şundan kalmış. Tövbe estağfurullah. Oo, şuradan bazen iyi lootlar çıkıyor. Göllerde... Uf. Bir bunlarla uğraşmayacağım kalmıştı. Bu da çıktı. He, bakın arkadaşlar sandıkları işaret edince burada ne bileyim şu seviye sandık var diyebiliyorsunuz. Bir şeyime yaramaz ya. Bak aslında bu şey çan sesini şeyini iyi etmişler ha. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi birazcık da şunlarla da dövüşelim lan. Dur. Kurtların birini kökle. Gel. Gelin. İkiniz değil biriniz. Biriniz. Gelin lan. İkinizle de dövüşürüm lan. İkinizde de dövüştüm. Biriniz gelin. Biriniz. Tamam.
Tamamdır. Tamam, güzel. Doğru, bunu <laughs> değil arkadaşlar. Tamam, burada da bir tane Tier 1 chest diyelim. Benim gösterdiğim şey burada kaldı. İlginç. Garip bir şey diyelim. Bu ne? Devil's Dance. Normal. Normal, normal. Kim öldü ya? Bu adam ölmüş. Lan bana salla. Ana, tüm yemekleri yedi. Ne bu? Uf. Gece oldu artık, ben bir şey yapamam. Dur lan, ben neyi aldım? Bitkiler. Tavşanları öldürüyorum yani. O kadar şeyim ki arkadaşlar. Uzağa gitmeye tırsıyorum. Biraz da balıkçılığa başlasak. Bu ne ya? Bu niye buraya? Herhalde tekniğini anlıyor. O nasıl, bu nasıl işliyor diye. Nereye uçtun lan? Ne oldu bu agamıza? Aga oyundan çıkmış. Active Rifts diyor. Sen bunu nereden yaptın? 10-15 istiyor ya. Bizim odun kesmemiz gerekiyor. Burada hiç iyi şeyler dönmüyor da. Demiştim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atarak bana destek verebilirsiniz. Bir sonraki video gelebilir, bilmiyorum. Bu arada daha 3. gündeyiz. Ölürsem videoyu direkt kapatacağım zaten çünkü 15 dakika olmuş ola ola. Bazı yerleri kessem mi diyeceğim.
O zaman arkadaşlar nasıl yapsak düşünüyorum. Bakın bunun seviyesi artmaya başladı. Of. Abla. Abla kudurtacaksın abla. Vallahi eninde sonunda elimde kalacak bu abla bakın. Hı, kültistler de bize geliyormuş. Lan bu ne? Tamam. Oo, buralardan da çıkmaya başlamış. Tüm haritayı ele geçiriyor bu. Sen de bir sus. Dur şimdi kurbağa kurtlar falan. Hiç uğraşamam. <gasps> Arkadaşlar kurtları da ele geçirmiş. Dur bir bakalım nasıl neler veriyor bu. Ne bu ya? Arkadaşlar bu ne? Durun gidince göstereceğim şeyi. Eve gidince göstereceğim size. Kurtlar evrimleşmiş. 1,5 dakika, 1,5 dakikadan fazlamız var. Birazcık gezelim ortamı. Bilmem ne bileyim seviye 2 sandık çıkar. Ki çıkacak büyük ihtimal bundan. Sen peşime tak. O kurt yavaş koşuyor. Canım yarım kaldı. Heh, bakın. Ah, bandaj. Tam dur açalım. Ne varmış ona bakalım. Hiçbir şey mi yok lan? Neyse hadi. Aa, bu 3. seviyemiş. Bakın arkadaşlar buradan seviyelerine bakarak şey edebilirsiniz. 3. seviye sandık var. There is an hell level 3. O bir şey ifade etmiyor ya. Abla kudurmuş. Lan kurbağayın olmuş. Git. Git, Tier 3 var orada. Tamam beni açın biraz da yemek verin. Ana benim çorbam var arkadaşlar. Neyse videoyu kesiyorum. 10. güne gelince size şey diyeceğim. O odunları harcamamış. Hemen seviyemizi yükseltiyoruz. Yay! Şimdi tuzak. Ayı tuzaklarımızı yapıyoruz. Şöyle. Bunlar ne?
Al bir de sen ye abla. Hiç sağlıklı bir yemeğe de benzemiyor yani. İşin garip yanı o. Tamam lan, anladık. Artık nasıl olduk? Tamam. Şimdi alıyoruz şunu. Sana. Neredesin lan? Lan. Bu sefer gelmemiş. Arkadaşlar aç şey gelmiş. Aç geyik tespit edildi diyor. Dur. Dur lan, şey nereye gitti? Tomlama. Bir bunu dikin. Dikin KKK. Tam 95. Hadi az kaldı. Etrafta ağaç kalmamış. Ormanda çok garip şeyler oluyor. İnanın bilmiyorum. Burada Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Neydi arkadaşlar, hemen kapatıyorum şeyi. 10. günde açarım hadi. Arkadaşlar bakın, oyuna geldim. Oyundaki abla şeyden çıktı. Geçmiş olsun diyelim artık. Oo. Ne, oyuna mı girdi? Dur, nerede? Dur orada dur. Agalar durun. Ama dur, sabah gideceğim sabah. Force force. Tamam. 7'ye 19. Bize 16. 48 saniye beklerse geliyorum lan. Acık. Risk aldım, geliyorum, 30 saniye var. Kalenin için ha.
Lan. Öl lan. Kudurma lan. Hı. İyi, harita bayağı büyüdü arkadaşlar. Şu ablayı canlandırdım. Tamam, yemeğimiz de hazır. Tamam, şunu canlandıralım. Şunu keselim. Sus lan. <gasps> Arkadaşlar durun durun durun, bakın ne geldi aklıma. Biz hani şurada şeyde adamı şeyleri öldürdük ya, dur. Niye? Biz burada hani bu kurtları öldürdük ya, siz olmaz bak. Canım dipte, öldürmeyin. Arkadaşlar. Hani şey oluyordu ya şu ne bileyim sporlar falan. Yemeklerde sporlar falan belirdi diyordu ya. Ne bu da onun göstergesi. Bu arada ucundayım, istesem ölürüm. Niteray. Ölüyüm gelmen lazım demişler bakın. Çanı çalınca ölüyüm gelmen lazım gibi bir şeyler diyor. Güzel bir şey bak. Buna bir de bakın güzel bir şeymiş bu. Ha, harbi diyorum. Şuradan yemeğimi yiyelim. Açım. Kurt gelirse işim biter. Gelirse işim biter diyecektim. Ha, orası şey. Ana kurbanın yeri. Neyi deviriyorsun sen? Ha, normal şeyi devir. Tamam. Mantar at. 12 12. Haydi. Odun yok. Ne yaptın abla? Odun yok, odun yok, odun yok. Odun yok. Şu abla harcamadan hemen. Kes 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 kes. Tamam. 2 9'dan 11 eder. Bir tane daha kesmem lazım. Arkadaşlar. Tencere saksısı yapmak istiyorum. Böylece daha şey yemekler yapabileceğiz. Yaşasın. Hatta ben direkt... Tamam. Götür. Abla harcamadım de. Abla abla. Şonca abla. <gasps> Harcayacak. Raf yaptım. <gasps> 14 bir tane kaldı. Ya ben Rafi'yi almak istemiyordum ya. Abla çok yanlış şeylerdesin. Bak bunları da gidip boş yere harcarsan. Lütfen yapma. Keşke ben orada bir yakıt işlemcisi yapaydım. Neyse. Şimdi bize de cıvata eksik. Bunu yapabiliriz de cıvata eksik şimdi de ablamız sağ olsun bunları harcadı. Uuu. Abla, abla yapma ya. Şu anda ablayı dövmek istiyorum. Bir git ya. Bir git ya. Bir git ya. Vallahi yemin ederim ya. Daha abla mızrağı yok. Ben bu kültistlerle nasıl şey edeceğim. Of. Arkadaşlar cidden of. Neyse. Video çok uzun kaldı. 20. gün geliyorum. Bekleyin siz. Arkadaşlar öldüm. Aa, bu abla da ölecek zaten. Arkadaşlar geçmiş olsun. Abla da iyileştirmiyor. Ne yapacağız? Şurada kale var. Daha ben onları fethedecektim ya. Kaleler falan fethetme hayallerim vardı. Ne güzel. Arkadaşlar evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Ormanda 99 gecede böyle nasipmiş. Çok güzel 4 kişiyle girdik. 2 kişiyle en sonunda abla kendini intihar ettirdi. İşte. Oyun bitti. Haydi herkese kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.